Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sen bilirsin kargosu hazırlayacağız. Kime hazırlayacağız? Seher Süheyla Tatar Hanım'a hazırlayacağız. Ee, şunun şurasında bir sıkıntı mı var? Ona baktım. Şimdi arkadaşlar Seher Hanım benden e, bayağıdır bir yazıştık. İşte benim biraz böyle yoğunluğuma falan denk geldi. E, ondan sonra ve nihayet hani e, şu anda da hem videosunu yapacağım hem fotoğrafını atacağım e, göndereceklerimi. Ondan sonra inşallah bir şekilde e, anlaşmış olacağız. Benden e, bu çizgili sukulenti istemiş arkadaşlar. Bir de benden fret istemiş. Küba keki istemiş. Ondan sonra bir de benden e, kaktüs istemiş arkadaşlar. Dikenli kaktüsüm var ya benim. Dikenli değil de kadife gibi olan o kaktüsümden istemiş arkadaşlar. Onların hepsini sırasıyla koyacağız. Ee, bir de size bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde biliyorsunuz benim şurada bebek vardı. O bebeği ben şöyle, şuna takmıştım hatta. Buradan kargamı uçurdu. Ne uçurdu o gitti. Ee, bir de bir de bir de bir de arkadaşlar benim buradaki yapraklar bunlar. Ama e, diğer yapraklar bayağı bir yanmış. Onun bir videosunu size çekeceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten böyle e, olmuşla ölmüşe çare bulamıyorsun. Gerçekten çaresi yok. Bu bir. İki. Şuradan size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle odaklayabilecek miyim? Heh, odakladım. Bakın bunu buraya yeni koymuştum. Bitkiler kendi diplerinde çok daha iyi oluyorlar. Sizinle bugün yaprak da koyacağız. Yaprağı da inşallah bu bitkilerin dibine koyacağım arkadaşlar. Çünkü şunu sökeyim hele bir önce. İşte fırça şimdi lazım. Bakın arkadaşlar şu bir plastik türevi. Ee, hadi bununla olan işlerimi halledeyim diyeyim. Yumuşak ucu çok olmuyor. Fırça olsa bunu etrafını hemen ayıklar. Yani çok çok maharetli fırça kullanmak. Bir bakayım, bir deneyeyim.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bitkiler öyle küçük bitkiler değil. Şu kocaman bizim piknik kabımız. Düşünün, biz bununla börek götürünce beş on kişi birden onu yiyebiliyoruz yani. Büyük bir kap. Şöyle. İnanın bu saksıda bu, bu köşenin güzelliği buydu. Aa, burada bakın şey varmış. Melenko. Şimdi arkadaşlar Fred istemiş benden. Fred'in büyüğünü göndermek istiyorum kendisine. Bu da kocaman. Arkadaşlar bırakır giderim unuturum diye. Orada o sağlamlaşsın. Hatta şöyle yapalım. Şimdi Seher Hanım benden başka şeylerden de istemiş arkadaşlar. O istediği şeylerin tümünü e, Allah izin verirse koyacağız. E, fazla olan bitkilerden şöyle pıtırcıklardan falan birkaç atayım istiyorum. Şu benim düğme gibiden mi bu? Düğme gibiden değil bu. Bu şu tırtıl gibiden arkadaşlar. Şu tırtıl gibiden. Bakın. Birkaç tane de böyle hediye koyacağım arkadaşlar. Örtücülerden falan. Ee, onları konuşmadık ama kendisini ister istemez e, çok bekletmek zorunda kaldım. Benim rahatsızlığım nedeniyle. Ee, onu da telafi etmek istiyorum tabii ki de. O yüzden Koyayım. Şunun arasından bakın yavrular gelmeye başlamış arkadaşlar. Güzelleşmiş. Şimdi kendisine kaktüs koyacağım. Ee, kendisine arkadaşlar şu mesele, şunlar için konuşmadık mesela. Ama bir tane de bundan koyayım. Ay köpekler. Köpecikler insancıklara saldırıyor. Şu makası da kendimle alayım. Makas da lazım oluyor söküm esnasında. Diğer tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlar Süheyla Hanım benden Mavi Aşkın Gözyaşı'ndan istemiş. Şöyle kopartacağım. Ee, ve benden beyaz tavşan kulağından istemiş arkadaşlar. Beyaz tavşan kulağından da şöyle kopartacağım. Bu cam önlerindekilerden de göndermeye başladım çok şükür. Ee, Mavi Aşkın Gözyaşı'ndan arkadaşlar başka hangisi var? Şuradakiler var. Buradakilerden göndermek istedim. Daha büyük, daha köklü olsun diye. Ee, beyaz tavşan kulağı bir de öbüründen istemiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunların hemen ekimini yapayım. Bir de e, şuradaki arkadaştan göndereceğiz. Ama şu ekimimi ben bir hemen yapayım. Nereye ekelim? Böyle gözümüzün önünde de olacak. Gönlümüzde de olacak bir yere ekelim. Şöyle. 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 Şimdi arkadaşlar şunu çekebiliyor muyum da Bilmiyorum. Bayağı bir büyük göndermek istiyorum. Çünkü var. Olanı da olanı arkadaşlar esirgemiyorum. Olanı fazla fazla göndereyim. Ama olmayınca da yapacak bir şey yok. Şöyle olanı asla esirgemem. Ta hele takipçilerimden asla esirgemem arkadaşlar. Olanı bunu. Bir de şunlardan koymak istiyorum. Koydum ama bunlardan. Şimdi e, onun benden istediklerini arkadaşlar ben koydum. E, fakat hediye olsun diye koyacaklarım, koymak istediklerim ne olabilir? Hediye koyalım sizinle arkadaşlar. Şöyle e, ne olabilir? Şu sedum bronzelerden koyabiliriz mesela. Sedum bronze koyalım arkadaşlar. Ondan sonra şu gül gibiden koyalım. Diyorum ya, fazla olunca sorun yok. Graptosu var, gördüm. Ee, ama şöyle havartiye koyayım arkadaşlar. Havartiye koyayım. Bir de e, bunun kırmızısını aldı, beyazını aldı, sarısı. Sarısı da bu var arkadaşlar. Bunu da koyayım. Bak sarısı. Nerede beyazı? Beyazı ta ileride arkadaşlar. Beyazı, kırmızısı ve sarısı oldu. Ee, bunları koydum. İnşallah kargosunu da göndereyim. Kalançonun arkadaşlar. Kalançonun ben ona e, verigate olanını koydum. Hadi bir tane de verigate olmayanını koyayım. Böyle gönderivereyim. İnşallah görüşürüz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Çok daha güzel günlerde, çok daha güzel videolarla görüşürüz. Hoşça kalın.